Şöyle gireyim. Polishaneye gider mi acaba? Girer gider. Buyurun geldik. Sağ olun, sağ olun. Uh be, polishaneye geldim de. Burada pek eşya gözükmüyor, bahçesindeyim. Bahçesi amma boşmuş. Neyse, kasalarında bayağı vardır ama. Soydum. Dum dum dum. Soydum. Dum dum. Ama içine de kelepçeleri aldım. Hırsız arkadaşlarımı kelepçemeliyiz. Yani kelepçem kele ay söylemiyorum. Neyse. Otobüsü yine çağırdım. Ceplerimi yerleştireyim. Oldu. Şimdi otobüsü çağırabilirim. Direkt işte otobüsü çağıracağız ve evimize gideceğiz. Hmm. Otobüs, otobüs, otobüs. Aha, otobüsün süresi bitti. Neyse yürüyerek gideyim. Ama taksi varsa taksiye binerim. Aa, taksi. <laughs> Oy oy. Şu bütün paralar var ya bana zenginlik getirecek. Arkadaşımı çağırmalıyım. Arkadaşım, arkadaşım. Ne oldu? Ben de iki saattir seni burada arıyorum. Ne oldu dedim. Aa, bunların içinde para mı var şimdi? Para var, para var, para. Şimdi bunu bir açacağım. Hazır mısın? Çok hazırım zengin olmaya. <sighs> Tek işlem, bunu açıyorum. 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 Aç, aç, aç. Tamam, açıyorum. D, d, ı, açılmıyor. Dur açayım sen şu, ben şurada açayım. Burası, burası biraz saçma geldi herhalde. Ee, mekan da boş boş hiçbir şey yerleştirmemiş. Yani.
Saç takalım bakalım saçı. Doremin tanınmaları için takıyorum. Ama bunu kesinlikle takacağım. Yani hiç denemiyorum. Denemeyeyim, denemeyeyim diyorum. Denemiyorum diyorum. Ama şu an bildim. Bana efsane bir yerde oldu mu mı? Şu güzellere. Neyse çıkartayım. Nasıl olsa patron kızacak. Patron, patron. Hmm. İçinde bin bir para var. Bana bunlar yetmez. Daha nesini istiyorsunuz işte. Bin bir para varmış. Bin bir demedim ben sana. Bin yüz bin dedim değil mi? E, o kadarını nereden bulacağım? Polishanede bin tane var. Görmüyor musun sen ya? İyi tamam, hemen kontrol edeyim. Ay buna bak. Şu saçı da alayım. Şöyle şunu da alayım. Şunların ikisini de toplayayım. Para kasasına da bakalım. Yine polishane ya. Biliyor musun? Binlerce yolu yol açtım ya. Taksi bile yok ya. Of of. Neyse. Şuraya gidelim. Heh. Aldım be. Aldım be. Bu işi başardım be. Şimdi tek işimiz var. Şunu da alalım. Patrona bunu götüreceğim ve patron beni tebrik edecek. Paralarımızı getirdin mi? Burada seni iki saattir bekliyorum. Ay. Eh, bu ne biçim yürümüş. Neyse şuraya oturayım. Paralar geldi mi? Getirdim hocam, sağ salim. Bakayım kaç liraymış. bin yüz, bin, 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 bin yüz. Tamam, istediğim kadar. Şuraya koyayım. Oturabilirsin. Ne? Tamam tamam. Şuraya oturayım bari. Ay, şuraya oturayım. Hmm.